Yemen niye dünyanın en fakir ülkesi mesela? Yemen halkı niye dünyanın en cahil toplumlarından biri olarak kaldı? Yemen hep böyle miydi? Niye bu hale geldi? Yemen bu kadar perişan olmasına rağmen niye hala başka ülkeler tarafından maşa gibi kullanılmaya devam ediyor? Meselenin bu tarafı hiç anlatılmıyor. Onu ben anlatayım. <laughs> Ali Abdullah Salih, Yemen Cumhurbaşkanı, seçilmiş Cumhurbaşkanı. Tek adam. Güya meclis vardı ama yalaka meclisti. O yalaka meclis tarafından başkomutan falan ilan edildi. Maraşal ilan ettiler. Seçim yapıldığında oyların %90'ını alıyordu. %92'sini alıyordu. Elbette seçimlerin hepsi müsamereydi. Muhalefeti demir yumrukla eziyordu. Böyle polis gücüyle, yandaş mahkemelerle falan eziyordu. Oyları çalıyordu. Bu zorba yönetimiyle milletin bölünmesine, neticede iç savaş çıkmasına sebep oldu. Çarşı karışınca tedavi olacağım ayağıyla Cumhurbaşkanlığı bıraktı. Suudi Arabistan'a kaçtı. Suudi Arabistan. Yemen'den kaçıp kendisini kukla olarak kullanan Suudi Arabistan'a sığındığında ülkesinden 32 milyar dolar çaldığı ortaya çıktı. 32 milyar dolar. Evet. Yemen'in 32 milyar dolarını zimmetine geçirdiği ortaya çıktı. Her yıl ortalama 2 milyar dolar rüşvet topladığı ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı. Nakit para, altın, mücevher böyle biriktiriyordu. Bu biriktirdiği bu yolsuzluk servetini yandaş 5 iş adamı aracılığıyla yurt dışına kaçırdığı ortaya çıktı. Çaldığı paraları, rüşvet, yolsuzluk paraları yandaş iş adamlarıyla yurt dışına kaçırdığı ortaya çıktı. Yolsuzluklarla kazandığı bu paralarla 20 farklı ülkede gayrimenkuller satın aldığı ortaya çıktı. 20 ülkede. Türkiye'deki bankalarda bile kiralık kasaları olduğu ortaya çıktı. Kendisi yurt dışına kaçınca bunun iki oğlu vardı. Onlar tutuklandı hemen Yemen'de. Ya Avrupa'da gizli hesaplarda tuttukları servetin hiç olmazsa bir bölümünü Yemen'e iade etmeleri karşısında serbest bırakıldı. Adamlar çaldıkları paranın bir bölümünü tamam vereceğiz geri dediler, serbest bırakıldı. Yemen'i, dünyanın en fakir ülkesi Yemen'i işte bu Ali Abdullah Salih bu hale getirdi. Yemen tek adam rejimi nedeniyle dünyanın en fakir ülkesi haline geldi. Yemen tek adam rejimi nedeniyle dünyanın en cahil ülkelerinden biri olarak kaldı. Bu yüzden hala maşa olarak kullanılıyor. Yemen'de bugün yaşananlar sonuçtur. Tek adam sebeptir.
ABD ve Suudi Arabistan önce tek adamı ülkenin başına oturttu, sonra o ülkeyi işte bu hale getirdi. Yemen'de bugün yaşananlar ibrettir. İbret alınması gerekir demokrasi açısından. Peki sadece Yemen mi bu hale geldi? Tek adam yüzünden. Sudan mesela. Ömer el-Beşir. Sudan'ı yönetti, tek adamdı. 20 milyar dolar çaldığı ortaya çıktı. Ülkenin petrolünü zimmetine geçirdiği ortaya çıktı. 4 milyar dolarlık gayrimenkul aldığı ortaya çıktı. Sırf İngiltere'deki bankalara 9 milyar dolar istiflediği anlaşıldı ya herifi. Sarayına baskın yaptılar bunun. İş işte çarşı karışınca. Ya sarayına yapılan baskında çuvallar içinde nakit 130 milyon dolar yakalandı. Devlete ait bina, arsa ve şirketlerin rüşvet karşılığında yandaş iş adamlarına peşkeş çekildiği ortaya çıktı. Sudan bugün dünyanın en fakir ülkelerinden biri. Dünyanın en cahil ülkelerinden biri olarak kaldı bu adam. Tunus, Zeynel Abidin Bin Ali. Tunus'u yönetti. Tek adam. 15 milyar dolar çaldı ortaya çıktı. 15 milyar dolar. Devlete ait bankacılık, telekomünikasyon ve ulaştırma şirketlerini zimmetine geçiriyor ortaya. Tunus'ta 3000'den fazla gayrimenkul aldığı ortaya çıktı. Fransa'da 1000'den fazla gayrimenkul aldığı ortaya çıktı. Ya Tunus'ta iş yapan, ihale alan herkesin %20'sini direkt saraya bu arkadaşa verdiği ortaya çıktı. First Lady eşi eskiden kuafördü. Eskiden kuaför olan First Lady Leyla ya kardeşiyle birlikte silah ve uyuşturucu ticaretini yönettiği ortaya çıktı. Muhalifleri öldürttüğü ortaya çıktı. Açgözlükte sınır tanımıyordu. Kürk, çanta ve ultra lüks otomobil koleksiyonu yapıyordu. Büyü meraklısıydı. Fas'tan, Senegal'den, Mali'den büyücüler getirtiyordu. Büyü ayinlerinde canlı canlı bukalemun yakıyordu. Böyle bir kadın yani. Yani gün içinde böyle canı çekerse Fransa'ya tatlı siparişi veriyor. Devlet uçağıyla akşam yemeğine Fransa'dan tatlı getirdi. Kendisine Kartaca Kraliçesi dedi. Kartaca Kraliçesi. Seçimle gelmiş kocası bu Kartaca Kraliçesi. Kocasına bile haber vermeden Merkez Bankası'nın 1,5 ton altınını yurt dışına kaçırdığı ortaya çıktı First Lady. Netice kardeşim, bu çaldıkları mücevherleri makam uçağına yüklediler. Tıpkı Yemen'deki tek adam gibi Suudi Arabistan'a kaçtı. Suudi Arabistan. Başka? Necip Rezak mesela. Malezya'yı tek adam olarak. Ilımlı İslam denilen kavramın rol modeliydi. Ilımlı İslam.
Devletin varlık fonunu hortumladığı ortaya çıktı ya. Yolsuzluk servetini böyle toparlayıp 12 farklı ülkeye kaçırdığı ortaya çıktı. Kaç milyar dolar çaldığı hala, bak yıllar geçti, hala net olarak saptanamadı. Ama somut örnekler var. Mesela ailesine ait konutlar, saraylar basıldı. Ya 560 adet, 567 adet, 567 adet çanta, 72 bavul bulundu. Bu 567 adet çantanın ve 72 bavulun hepsinin içi mücevher dolu. Tek tek sayım yaptılar. Tek tek toplam 12.000 parçayı. 1400 gerdanlık çıktı. 2100 bilezik çıktı. 2200 yüzük, 2800 küpe çıktı. 1600 broş, 14 taç, 423 kol saati çıktı ya. Ya 234 tane güneş gözlüğü çıktı. Çantaların 272 tanesi Hermes. Sırf bu konutlarına istifledikleri mücevherlerin değeri 273 milyon dolar. Ayrıca 26 böyle farklı para biriminden, yani dolar dışındaki farklı paralar 28 milyon dolar tutarında 26 farklı para biriminden nakit para çıktı. Dedi ki o çantadakiler rüşvet değil, nedir? Hepsi damadımın bana hediyesi dedi. <laughs> Damada bak. <laughs> 5 farklı banka hesabında 680 milyon doları buldu. Bu ne dediler? O para rüşvet parası değil dedi. Suudi Arabistan kraliyet ailesinden bana bağış olarak geldi. 680 milyon dolar ne bu dediler? Suudi kraliyet ailesi bana bağışladı dedi ya. Bir taraftan sadaka ekonomisi kurarken öbür taraftan Malezya halkının parasını kendi cüzdanı gibi kullandı. New York'ta mülkler satın aldı. Avustralyalı model var Miranda Kerr, ona piyano hediye etti. Leonardo DiCaprio istiyor diye Picasso tablosu hediye etti. Leonardo DiCaprio'ya Picasso tablosu hediye etti. Paris Hilton'a, Lindsay Lohan'a, Jamie Foxx gibi böyle şöhretlere falan yat partileri verdi. Bu eşinin açgözlüğü, karısının açgözlüğü dillere destandı. Kadın Hawaii'de tatildeyken Chanel'den böyle 230 bin dolara saat almıştı. Kredi kartıyla ödedi. Kredi kartı eşinin ek kartıydı. İtalya'da Sardinya adasında tatil yaparken İsviçreli ünlü kuyumcu var. De Grisogono. 800 bin dolar değerinde alışveriş yaptı tatilde kadın. Bir geceliğine 25 bin dolar ödediği otel faturaları var. Ilımlı İslam denilen kavramın rol modeli işte bu arkadaş. Ilımlı İslam. Değerli gençler, sordunuz anlattık. Yemen'de ne olduğunu anlamak istiyorsanız, herhangi bir ülkede neler olduğunu anlamak istiyorsanız önce rejimine bakacaksınız. Tek adamsa o milletin sonu felaket. Tek doğru yönetim biçimi parlamenter demokrasi veya ABD'deki gibi senato ve yüksek yargı tarafından şeffaf şekilde denetlenebilir olmak.